Evet arkadaşlar, şimdi Decline Bench Press egzersizinin uygulamasını size anlatacağım. Özellikle alt göğsümüzü çalıştıran, buradaki çizgiyi oluşturan çok güzel bir hareket. Barla yapılıyor. Bench press açıklığında tutuyorum barı. Özellikle kırk beş dereceye ayarlıyorum sehpayı. Ayaklarımı destekliyorum. E, sehpama yerleştiriyorum. Ve şimdi hemen uygulamasına geçelim. Özellikle burada dikkat etmemiz gereken, barı indirirken bench press gibi göğsün üstüne değil altına indireceğiz ki buradaki e, alt kısmını, göğsünü çalıştıralım. Hemen uygulamaya geçelim. Evet, barı hemen alıyorum. Yukarıda başlıyorum harekete. Göğsün altına doğru indiriyorum ve hızlıca kaldırıyorum. Evet ve yerine bırakıyorum.